Yok gidiyor gidiyor ya.
Lan niye gitsin oğlum?
Tamam kalsın öyle.
Blue <laughs> kablosu yok ki amına koyayım kafanda.
Baba yok.
Tam şu an kalsın işte.
Şu an kalsın. Ben şu an istemiyorum. Ben şu an istemiyorum.
Alo.
Alo.
Eray hepimizin merak ettiği bir konu var.
Efendim.
Ney?
ÖSYM.
Bakmadım ona bir. Kaçımdır ya?
Kanka tahminlerde bulunayım.
Eray kanka.
1.2 milyon. 1.2 diyorum ben.
Bende senin bilgiler vardı, ben baktım, vermiyorum o info.
Orospu çocuğu nasıl bakıyorsunuz ya?
Kanka 12 lira artı KDV.
Ben bu arada
12 lira artı KDV.
TikTok'taki panelden mi aldın sen de?
He.
Kanka ben 15 lira mesaj koydum fotoğrafına.
Sınava kaç kişi girdi bu sene?
400 Valorant point attım, adam okeyledi.
Bu sene sınava kaç kişi girdi harbiden? Şakasız no joke.
3 milyona geçmiştir herhalde.
Kanka 2,5 3 vardır.
Tamam, o zaman 3 milyon falan Eray'ın
3 diyorlar.
Ben 1.2 milyon diyorum Eray'a.
Yok 1.2 değil de böyle 1.8 falan.
Giriyorum.
Aynen. 1.2 1.6 aralığı falan.
Giriyorum. Giriyorum.
Gir. Ben 2 alt diyorum bu arada.
Eray bugün senin Discord'unda biri genel sohbete şey yazdı. Ülkede 80 milyon kişi var, ben 3 milyonuncu olmuşum, iyi değil mi demiş.
Yani o adam benden fazla yaptıysa harbiden ben artık okumayı tamamen reddediyorum bugünden sonra.
Haberin olsun.
Çağatay Akman abone olmuş, çok teşekkürler.
Kanka gelecek 2 milyon altı gelecek sana.
Kanka ben 1.3 1.2 o civarlar falan diyorum. Ama
Ben 2.5 üst dedim.
Bugün chat'teki birkaç kişinin ben şeyine baktım. Yanlış sayısı daha fazlaydı milletin. 2 milyon küsürlerdi yani.
Alo selamünaleyküm.
Aleykümselam abi.
Aleykümselam.
Ben 1.5 üst
O ne Niyazi Parlak küçük.
Bizden başka giren var mı Discord'da?
Yok.
Yok galiba.
ben götümü kaldırıp gidemezdim. Sığmıyorum ben masalara.
Pulomor sen kaç bine girmiştin? Mühendissin ya.
Ben ÖSYM harcını yatırımı unuttum ya.
Kanka
Helal lan sana.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun?
Ya o niye oraya geldi ya amına koyayım ya kanka?
Yakalandı o.
O niye buraya geldi kanka? Yan monitörde astım amına koyayım.
<laughs> Lan göreceğimizi mi sandın lan?
Kanka tamam da o niye bu ekrana geldi amına koyayım ya?
Ya gerizekalı herif. 3 net matematikle nasıl 10 bine girebilirsin? Böyle bir şey var olabilir mi ya?
Okul kodunu falan göstersen problem olmaz değil mi hocam?
Kanka
Kanka millet biliyor zaten. Adam bak chat'e yazdı.
SS al göster ya.
Ben alt tarafı gösteriyorum sadece o zaman.
Aynen alt Aleykümselam.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam canım.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Emir WhatsApp.
Aa ilkten başla. Bakın bugün bakamıyoruz ya.
Ya Eray.
Bugün live chat bozuk niye ya?
Aa bakılmıyor bugün ya.
Kanka.
Oğlum
Light shot'la bak bekle bekle, print screen'e bas. O bölgeyi seç. CTRL C yap.
Paint
Paint'e yapıştır.
Birini at.
Bir akıllı sen misin?
Discord'dan birini at.
Madem biliyorsun yapsaydın.
Hızlıca sana atayım dur.
Ya da direkt masa üstüne kaydedemiyor musun?
Burada bir bilgi yok değil mi Dızcı?
Yok yok.
Gülme, gülme ananı sikerim dedim. Kanka ben göstermiyorum yok.
Kanka Dızcı gördü ama.
Dızcı bana da atsana. Dızcı bana da atsana.
Dızcı 8 haneli falan mı?
Kanka büyük ihtimal TC kimlik numarası gibi. Ben <laughs> Nerede?
TC kimlik.
Sıralama nerede?
Oğlum iyi lan.
2.1 milyon ne?
2 milyon.
2.2 milyon mu?
Oğlum iyi ya kanka.
Kanka sana bir şey diyebilir miyim? Az önce taşa geçmiştim. Yanlış sayısı doğru sayısından daha fazla insanlar vardı. O kadar kötü olamasın dedim de.
Kanka bir şey söyleyeceğim.
Kanka.
Oğlum iyi lan kanka.
Oğlum bir dakika, sınır zaten 180 değil miydi? 150'ye mi düşürmüşlerdi 180'den?
Hey ona niye gülüyorsunuz? En azından deniyor.
Evet abi.
Kanka neyi deniyor? Neyi deniyor?
Kanka burada neyi denedi Eray?
Adam 165 dakika boyunca sadece kutu karalamış amına koyayım.
Bir şey söyleyeceğim.
Optikteki kutuyu karalamış.
Ben sınava girmesem kaç puan veriyorlardı bana?
200 puan.
<laughs> Kanka zaten 180'e 150'ye ne başlıyorsun ama amına koyayım.
Abi ben şu an 2 milyon 100 müyüm 2 milyon 200 müyüm ya?
Kanka yerleştirme puanı 2 milyon 200.
Eray uyumadan gittin ya ondan oldu.
Sen AYT'ye girmedin değil mi?
Yok AYT'ye girmedim.
Eray ben neyi merak ediyorum biliyor musun?
He.
18 puan hangi sorudan aldın amına koyayım?
<laughs> Birisi yazsın babam girdi 1,5 milyonuncu olmuş diyor amına koyayım.
Oğlum bu ne lan Eray?
Adamın babası koymuş sana.
Ne alaka?
Bu puanı bile vermemiş herhalde.
Yaraklarım hoş geldin canım. Teşekkür ederim.
Sınava girip kendini geri atmışsın amına koyayım. Nasıl yaptın bunu?
Ya kanka harbi ben şimdi bir yere giremez miyim böyle?
Kanka
Kanka bir şey yazarsın da yani.
Kanka, Bak bir yere giremezsin diye rektör sana selam vermez bu puana.
Sana bileyim mi? Oğlum Apokalipse yanına almaz seni öyle söyleyeyim.
Kanka. Kanka bir şey söyle.
Lan benim
Seninle boşuna dalga geçiyorlar. Sen bunu al Twitter'a at, Harvard'dan teklif gelecek sana.
Bak ben atacağım dur.
Oğlum işte bir de senin lise diploma başarı 57 mi?
Abicim Abi ben 3 milyon 120 bin kişiyi geçmişim. Yok pardon. 1 milyon kişiyi geçmişim ben neredeyse.
Eray
Neden bu sıralamayı yaptığını anladınız az önce.
Kanka 700 bin kişi geçmişsin.
Okumamış ki bak Türkçedeki yanlış sayısına bakın. Oraya da okumamış. 24 amına koyayım.
Kanka.
Bazı üniversitelerde influencer kontenjanı var bir şey olmaz.
Temel matematik benim oran olarak iyi ya beyler. 3'e 9. Devam etseydim yaparmışım bazı şeyler ha.
Kanka Eminoğlu soru yapmışsın değil mi?
Ne diyorsun?
Diploma notu da 57 ki amına koyayım.
Sana ne yarrak kafası diploma notunun alakası ne şu an?
<laughs> Birleşiyor kanka o ikisi
Ya kanka 70 tane falan soru işaretlemişsin, bir tane artı geçtiğin şey alan yok amına koyayım. Bu ne ya?
Abicim
Sosyal matematik artı da.
Uykum vardı uykum. Anladın mı?
Anladım.
Sanki herkes amına koyayım bir şey yaptı da 1 milyon yaptı da gelmiş bana laf atıyorlar bir de. Siz kaç yaptınız?
Diğer sekmeyi açsana be.
Tamam atsınlar abi Discord'da şeylerini.
Hayır, Şu sekmeyi aç bir. Kaç kişi katılmış?
Ne oğlum?
İkinci sekme.
3 milyon 120 bin işte.
Bir dakika. 2 milyon 800 bin diyor bak. Katıldı diyor.
He, 2 milyon 819 bin katılmış sınava.
Ben 700 bini geçmişim ama.
700 bini sikmişsin kanka.
Aynen öyle.
700 kişi mi amına koyayım?
Ama abi atsınlar. Dızcı atsa ya bunu insanlar buraya.
Tamam.
Ama öyle denet falan yapmasınlar ya. Şey alsınlar direkt.
Ya kesin öyle denetli yapacaklar amına koyayım ya. Al biri atmış.
Ya anlarız ama onu.
Sınav sonu.
Anlarız.
Al. Benden daha beteri de var. Al.
Bu ne oğlum?
Adam
Kanka,
Lan Oğlum
Oğlum,
Senden daha mı beter?
sayısaldan
Adam 1 milyon 200 yapmış. Senden nasıl daha beter olabilir ya?
Sayısaldan barajı geçememiş oğlum diğeri.
Sayısı 12.000.
Eray. Video fotolarının altına sınav sonuçları diye bir şey
Oğlum
Sayısı
açtım.
400 492 ile 12.000 ise ananı sikeyim.
Abi sınava çok fazla kişi girmiş.
Ne ya?
Video fotolarının altında sınav sonuçları var. Oraya atabilirler.
Bunu banlayın ya.
Kanka, TC aldık bu arada, haberin olsun.
Bu abi okumuş biri.
Sarılan abla şey eyvallah abi.
Abi adamlar bunları buraya atıyor bak. Beyler ayıp ha. E tamam bak ben bunu da sikmişim.
Bunu sikmişsin evet.
Yok sikememiş.
Bakayım mı?
Hayır oğlum.
Nasıl
100 bin fark var arada. Ne 100 200 bin fark var.
Nasıl 100 bin fark?
<laughs>
Nasıl oğlum? Eray 123 olan değil mi?
Hayır 2000 2 milyon 200 Eray.
Abicim benim
Kanka çocuğun diploma notu yüksek ya.
Sağdakine bakacaksınız. Sağdakine bakacaksınız.
Ha.
Sağdakine bakacaksın o yüzden.
Ha sağdakine mi bakacağım?
Evet. Eray 2 milyon 217 binde.
Abi burada işte haksızlık var, anladın mı?
Niye adam lisede çalışmış yapmış?
Ya burada haksızlık var yani.
Oğlum bir şey diyeceğim.
Kanka
Eray hiç okul puanı niye alamamış oğlum Eray?
Kanka 50 ile 50'nin altında sınıfta kalıyorsun, 57 ile geçmiş. 4 yılın ortalamasını.
geçmiş oğlum adam sonuçta.
Bu ne ya? Herkes 90 100 bin falan diyor kanka.
Geçmiş.
Bu ne? Herkes akıllıydı da biz mi bir enayiyiz ya burada?
Hayır bir şey diyeceğim, bu 10.000 yapanlar seni niye izliyor amına koyayım?
Hani çalışmıyorduk amına koyayım? Senin diploma notu niye 88 oğlum?
Hani biz burada ipsiz
Dil girmiş 20K.
Bu özel okumuş.
sapsız serserilerdik amına koyayım. Ne doktor mu olacaksınız başımıza?
Baş.
Hayır Eray bu senden kötü.
Eray bu senden kötü, bu şeytana tapıyor. Bu ne amına koy.
Hayır oğlum 1.4 yapmış ya sözelde.
Kanka hayır okul puanı aldığı halde bile yok. O sözele bakmıyoruz. Biz TYT'ye bakıyoruz sadece.
Bu ne kanka? Kaç heyecan gözüküyor.
Baba TC'si gözüküyor da teleskopla mı bakacağız biz buna? Nereden attın bunu ya? 252.
100K.
<laughs> Ben bunu geçmişim.
Ya geçmişsin oğlum, adam başarı sırası 1.7.
Eren Ya başa nereden almış oğlum bu puanı?
Okul puanı işte. Okul puanı ekleniyor üstüne.
Bana ne?
OBP'li eklenmiş ya.
Oğlum Eray hiç üniversiteye gitmedi ki. Eray'a da eklenmesi lazım. Eray'a niye eklenmemiş oğlum puan?
Evet abi bana niye eklenmiyor?
Onu hayır. Eray onu senin seçmen Onu senin seçmen gerekiyor.
Daha önceden tercih yaptın mı?
Seçtin mi eklensin diye?
Yo.
Eray
Tamam sen
Hayır, onu otomatik
hayır hayır.
seçmediysen niye eklensin?
seçiyor. Ama daha önceden tercih yaptıysan evet.
Eray sen geçen sene bir yere kayıt oldun mu?
Olmadım.
Üniversite kaydı olmamış ki. Üniversite kaydı olması lazım.
Bir dakika, ben meslek lisesine gittiğim için ek puan alamıyor muyum?
Okul puanı gelmemiş.
Hayır, kendi bölümünü seçersen alabiliyorsun. Mesela eğer elektrik okuyorsan
Vay.
Sen meslek mi?
elektrik bölümünü 2 yıllıktan seçersen ekstra puan alabiliyorsun.
Ha.
O zaman Eray seni elektrik elektronik mühendisliğine
Vay. Bu ne lan?
O
Kanka çocuğu derece yapmış sayısalda.
Oğlum bu ne? Türkiye birincisi falan mı çocuk am?
Türkiye 347.si.
sayısalda 347.
sayısala bak.
Bak mesela çocuk doktor.
Oğlum bu ne
Kanka çocuk AYT'de yanlış yapmamış.
Ben Harun'a inanmıyorum bu arada.
Oğlum diploma puanı 99 ne?
70 Çocuk kanka çocuk 78 net yapmış AYT'de. 2 boşu var.
Hile hurda mı diyorsunuz buna?
Kanka umarım hile orada değildir.
134 bin diyor.
Ve benim de böyle iş sıralamam.
Sözelci. 100 bin yok eşit ağırlıkçı.
Aha Özgür Yılmaz. Abone var bir tane. Abonelere baksak gibi.
Aboneler ne durumda?
500. olmuş. 454.
500
450K.
Sözelde 245 bin.
Başarı sırası
Ama sözelciymiş. Sözelde 245 bininci olmuş.
Kanka
Tamamdır Furkan'ım.
Kanka GTA'daki param yani.
<laughs>
Buna baktık galiba.
O dilci.
Aa bu kafe yenge bu.
600 bin diyor.
Benim hanım. Evet.
Ben daha iyiyim.
Neye göre mesela?
Bu ne ya?
Bu niye pembe ya?
Bu ne zaman lan?
Kanka 2019'da girmiş bu.
Baba yeni yeni güncel. Sayılmaz. Yalan.
19.
95 mi?
sayısalda.
Yalan, yalan kanka.
Sayısal 19.
19 lan.
Yalan.
Hatta 6. okul puanı 96 olduğu için 16 19.
Altıncı evet.
olmuş.
Ya yalan kanka bu.
Bu yalan.
Bu arada koyar. Mesela Sabancı'nın %100 bursu 3 kişi falan giremeyebilir 19'da.
Ha siktir giremiyor mu?
Ya bilmiyorum yani şey önündeki 18 kişi o bölümü yazarsa giremez.
Tercihte bulunmaması lazım orada.
Evet.
Başarı burası değil mi? Son. Şu.
Evet. O okul puanı ile birlikte hesaplanan yer kanka. Oraya bakılıyor.
Abi ben yani tek puandan gelseydi.
Hakkının yendiğini mi düşünüyorsun Eray? Hakkının yendiğini düşünüyor musun?
Abi bizim Reco. Reco senin ben kafanı sikeyim.
Ya mal mısın? Niye atıyorsun o zaman bunu ya?
Girmemiş neden abi.
Oğlum bu ne ya? Herkes beni geçmiş amına koyayım kanka.
Bu da geçmiş.
Eray senden düşük yok mu lan hiç?
Abi kimseye zorbalayamadık ya.
Abi evet kimse niye zorbalanmıyor? Atın lan 2 milyonlular. 1 milyon mesela nasıl bir oluyor? İyi mi kötü mü oluyor 1 milyon?
Kötü abi
Kötü kanka ya.
Kötü kanka.
yani.
2 yıllık falan max.
Açık öğretim olursun onda.
Yarak kafası niye kötü? Niye kötü amına?
Bence
Kötü değil.
Vallahi.
Eray giremiyor amına
400 bin
Aa
Bak
sınırını
koyayım Eray.
12.
Arda Güler
olmuş.
Kapısından giremiyor Eray.
12.
Arda 12. olmuş.
Hani?
Bak.
Bak 12.
499 bak. Adam 0 0 122 puanla 6.
40 Türkçe rap doğru ne oğlum?
Türkçe fullemiş eleman.
olmuş, 12. olmuş.
Abi herkes eski he makine mühendisliği okuyorum.
183 bin.
Kötü.
Bu eski ama. Bu da eski.
Kötü. Çok zor abi. Bak bir de artistik yapıyor kanka bana bak.
40 bininci.
Bir de artistik yapıyor bana ya.
Mesela bu da çok üzücü bir şey. 18 bine girmiş bir anda 40 bine atmış diploma sayesinde.
Şu özel okul
876 bin eh mi mesela?
Kötü kanka yani.
Bence eh değil abi, yok kötü.
Kötü kanka.
Dızcı sen kaç aldın kanki?
Ben 300 bine girmiştim.
Yalancı orospu.
Neyde? Eşit ağırlık mı?
Yok TYT'de.
Ne oldu ya buraya?
Abi İmkan vermediler, imkan.
TYT'de 300.
Abi ben bu sınavdan çok umutluydum ama ya. Eray'ı sikmişim. Ben seni sikeyim lan.
Eray ne zaman gidiyorsun askere?
2 milyonsun sen de. Ben askere gitmeyeceğim.
Niye?
Ben şimdi açığa yazılabilir miyim?
Yani-
Yok.
Evet kanka 2 yıl ben sana 2 yıllık Anadolu Üniversitesi yazacağım. Sosyal medya yöneticiliği, onu da okuyacağım.
Bir şey söyleyeceğim.
Kanka o diploma notuyla seni çürük yazarlar. Askere gitmezsin büyük ihtimal.
Bu sıralamayla açık öğretime bile giremeyebilirsin.
Evet, giremiyorsun.
Yok giriyor. Açık öğretim her türlü giriyor.
Nereye?
Nasıl giriyor ya?
Nereye?
Giriyor.
Eray, Mehtap abla var ya.
He.
Onunla konuşuruz, Bahçeşehir'e sokarız.
Nişantaşı ve Bahçeşehir'de var ya.
Abi benim ya benim üniversite hayatı, o zaman ben şöyle bir üniversiteye gideyim chat. Medcezir üniversite hayatı.
Ya siktir şuradan ya.
Aynen.
2 milyon puanla ben Yaman olayım orada amına koyayım. Hadi de, hadi be.
Bir tane test kitabıyla derece yap Eray.
Audi ile mi Yaman Audi ile mi
Hadi harbi.
Yaman
Yaman olacaksın Eray?
He?
Audi ile mi Yaman olacaksın?
Harbi ben Yaman mı olacağım şimdi? Ben Yaman olamam ki ya.
Sen Orkunç oluyorsun, Orkunç.
Orkun olacaksın.
Ben Orkun muyum ben?
Sen Orkun'sun.
Yaman kim? Hobbit mu?
Yaman kim olur? Yok,
Evet.
Yaman benim abi.
Hobbit olmaz.
Mustafa.
Yaman.
Kendi üniversiteni aç Eray.
Ya benim
Açar oğlum.
220.
Gel
KNGL Üniversitesi.
Abi Abi bu insanlar yok. Yalan mı ya buradakilerin hepsi ya.
Senin evinin altında üniversite var. Gidemiyorsun değil mi?
2 milyon. Aa, Ali Koç Bey'e söylesek bizi Fenerbahçe Üniversitesi alır mı? Biz de Fenerbahçeliyiz.
Evet.
Aynen kanka.
Kanka öyle olmuyor galiba.
Kanka, kanka bak hayır.
Para ver de transfer yapacağız ya.
Özellerde pek sıralamaya bakma. Özellerde parasını verdiğin her türlü okuyabiliyorsun da. Ama devlete giremezsin.
Allah Allah.
Evet, bir tık öyle bir şeyler var.
Bir de şey kanka, özellerde mesela ilk tercihine yazıyorsun okulu.
Tamam.
Hop %50 burs veriyor bir anda.
Ha %10 tercih bursu falan.
Aynen.
Ya bir de para mı alacaklar bizde? Biz de Fenerbahçeliyiz. Olmuyor mu baba, onun bir şeyi ekstrası yok mu ya?
Şeyde benim arkadaşım kongre üyesi de.
Hocam, Paralı okuyanlara laf atılıyor mu? Ona göre gireyim ben.
Kanka ben de paralı okuyordum ki.
Atılmıyor oğlum, atılmıyor.
Öyle mi? Atılmıyor değil mi?
Yok, bu dönemde atılmıyor.
Kanka bu arada %50 burslu bakıyorsun.
Nasıl bu %50 burslu hali mi?
Evet.
Vermezler mi %50 burs?
Kanka neyi ver? Kanka sen barajı geçemedin.
Bir şey söyleyeyim mi? Sormaya gitsen sen de %50 bursun parasını isterler.
Ayıp oğlum, ayıp lan.
Burssuz yok mu hocam?
Vardır.
Adam dostunuz lan, ayıp lan.
Ya bunlar görüyorsunuz değil mi chat bana nasıl davranıyorlar? bunlar?
Kanka dostacı söyler ne diyeyim, 2 milyon 200 yapmış amına koyayım.
Kanka burssuz işte 2 ile çarp direkt. Eray.
Beyinsiz falan da demeyin adama.
Nasıl?
Eray 2 ile çarp.
Doğru değil, 2 ile çarp Eray.
Tamam ben o zaman ne okuyorum biliyor musunuz?
480 bin lira işte.
Siyaset bilimi ve uluslararası ilişkiler oku.
Spor bilimleri oku, teknik direktör ol.
Ben işletme İngilizce testsiz yüksek lisans okuyorum.
Kanka İngilizce nasıl okuyacaksın sen? Hazırlığı <laughs> geçemezsin.
Tamam spor bilimleri okuyayım.
Olur, Türkçe bölüm oku.
Oku, takım
Türkçe bölüm oku.
Eray bir baksana bir 2023 üniversiteler kaç puan almış en son? Ona bakalım.
Ne?
Yok Atlas'a girsene.
Aynen.
Oğlum ben geçen sene dur bak bir saniye.
girsene.
Benim geçen seneki sınavıma bakmam lazım. Ben geçen sene açığa bile yerleşemedim.
Açığa nasıl yerleşemedin ya?
Açığa yerleşemedim. Geçen sene kaç yapmışım? Bakayım. Geçen sene daha kötüydü değil mi benim?
Bir şey diyeceğim. Baran şu an açığa girdi mi?
Bu sene iyi. Bu sene iyiyim oğlum ben.
Baran açıkta mı şu an? Dur bakayım.
Ya Baran'ı bekle bir saniye.
Beni atlar herhalde ya. Ben parasını ödemedim 4-5 dönem falan.
Ben de ödemedim. Ama atlamadım
Ben sadece para ödüyorum.
Onay bekleyen işlemimiz bulunmamaktadır diyor. Yarra yedik gençler. Ben geçen sene kaç yapmıştım ya?
Eray aynı okula gidelim mi?
Chat siz var mı üniversitede olandan beni alsınlar amına koyayım.
Hep beraber.
Hocayla müdürle konuşsanız olmaz mı ya?
Gel Anadolu Üniversitesi işletme gel.
Vallahi takılırız ya.
Gel kardeşim sosyal medya yöneticiliği 2 yıllık uzaktan.
Nerede oluyor hocam ora?
Kanka uzaktan okuyorum bir şey olmuyor.
Acun Medya'ya başvur.
İÜ ne lan? İÜ ne? İTÜ nere? İTÜ'ye gidelim.
İstanbul
İstanbul İÜ İstanbul.
İstanbul Teknik.
Ha,
Yani şey mi o? Paralı mı?
Değil.
Değil.
İTÜ mü?
Devlet.
Kanka sen İTÜ'yü büyük ihtimal kapısını almazlar sana söyleyeyim <laughs> kanka.
Kanka.
İTÜ'den geçen herhangi bir toplu taşımaya bile binemezsin kanka.
Kanka Boğaziçi'ye girdin galiba.
Oh DC ile girer oğlum.
Gireriz oğlum.
Söyleşiye girer oğlum.
Kanka dolmadığı olanlara girebilirsin.
Kanka ben E-Devlet'e girmeye çalışıyormuşum yanlışlıkla ya.
Aa, bak Bak benim bak benim şeyim var Eray bak orada benim bölümüm var gördün mü?
Ne senin bölüm? Gemi ve tekne.
Gemi makineleri işletme mühendisliği.
Seni bu bölümü alan hocanın ben yani ellerinden öpeyim bu arada. Seni niye aldı buraya kanka?
Kanka burslu girdim.
Kazanmış adam.
Sen kaç bursa girdin buraya?
75. İlk tercih yaptım.
50 artı sıralamadan mı girdin amına koyayım?
Ya kanka ÖSYM çöktü.
75 girdim. İlk tercihe yazdım. Okul takımına girdim. Bir de %10 bir şeyden burs aldım onu da bilmiyorum.
Ya ÖSYM niye çöktü oğlum?
Normal oğlum 3 milyon kişi zorluyor şu an.
Abicim nasıl oluyor? Sabahtan bekliyordum millet şu an mı başladı?
Ben yıllık ne kadar ödüyordum biliyor musun? Bundan 3 yıl önce.
He.
16 bin lira yıllık.
Ben jeofizik mühendisi olacağım ya.
Hı hı.
Aynen.
Sen mühendis olacaksın.
Evet.
Sen.
Harbi.
Eray peki J fizik ne?
Şey değil miydi ya?
Her bir şey söyleyeceğim. Bu ne?
Jeofizik
Doğru cevabı verse onaylayabilecek mi?
bayağı pahalı.
Jeofizik neydi?
Celal Şengör işte.
Celal Şengör.
Yer bilimi kardeşim, yer bilimi.
Evet.
Aynen öyle kanka. Ya biliyoruz az çok neyin ne olduğunu.
Kanka sen sor.
Abi ben Ben tamam.
Sen parasını okumadım.
Şey neydi bu?
Bıraktım okulu.
Havalı çocuklarında da oturuyordu, zengin çocukları.
Hazır mısın? Nişantaşı yaz.
<laughs> Kanka hazır mısın?
Eray, A5'te Kanka A5'te o kapının önünden geçersen büyük ihtimal su sende ayrılır.
Sil.
Ben buraya yazılıyorum baba. Kaç paraymış burası?
Hayır kanka yapma.
Beslenme ve diyetisyen ne girerim ya? Ne diyorsunuz chat?
Fitsin de zaten hani örnek olursun.
Bence gayet güzel. Ya da büyük veri analitili
Sosyal medya yok mu?
Eray siktir et ya.
Finans ve bankacılığa mı girsem lan?
Kanka anlıyorsun hesaptan kitaptan.
Aynen.
Bu kadar Seçeneğimiz var mı ya böyle?
Aynen.
Eray sıralaması dolanlara değil dolmadı yazması lazım seni girebilmen için.
girebiliyoruz mu?
Dolmadı.
Bir de bir şey söyleyeceğim. Bu %50 diyor ya mesela.
Evet.
Eğitim ücreti bu sadece 150 bin lira mı burası mesela?
İşte eğitim ücreti o.
Dönemlik mi ki acaba?
%30 bursu sağındaki %50 bursu da işte
Dönemlik miydi bu? Dönemlik 150 bin işte.
Evet,
Dönemlik olabilir.
2 sene hangi bölüm oluyor mesela? Mesela ben psikolojik klinik psikolojisi olabilir miyim?
Kanka
Oo, 1 milyon diyor. 1 milyon diyor abi.
Eray, Öyle yerlere gitmen lazım sana.
Koyar mı sana? Gir amına koyayım.
Ayıplarlar amına.
Ya siktir git, okuldan da ayıplamasınlar bir zahmet ya.
Ayıplarlar oğlum. nereye gideceksin?
Kanka bayağı ayıplılar. Ben girdim üniversiteye kanka çok çok havalı çocuklar ya.
İnanılmaz ayıplarlar.
Uluslararası işletmecilik mi girsin?
Sen Kadir Has'a falan bak sen, böyle bir bilgiye bak.
Abi böyle olmaz ya. Kadir Has Üniversitesi.
Oğlum sana
Kadir Has'a falan bakma, yazsana dümdüz Koç Üniversitesi.
Oğlum sen niye evinin altında var işte sana onu
Yaz yaz Sabancı yaz, Koç yaz. Para var oğlum ya.
Tamam Kadir Has şey mi?
Kötü üniversite mi Kadir Has amına koyayım?
Kötü nereden?
Ya kötü değil de.
Sercan'a bak, mala bak.
Kötü değil de.
Koç'la aynı fiyat.
Abi adamın evinin altında bence üniversite var.
Koç daha pahalı oğlum.
Bence oraya gitsin.
Ben şu an mesela Koç Üniversitesi'ne para verip gidebilir miyim chat harbiden?
Gidersin.
Vay amına koyayım, olay bu mu ya?
Gidersin. Evet. Şeyi geçtin işte, barajı geçtin.
Olay her şey para mı ya bu dünyada?
Evet.
Yok diyorlar oğlum.
Oğlum sen şu an pilotajlık okuyabilirsin Eray.
Yok diyorlar oğlum, giremezsin diyorlar. Almazlar seni diyorlar.
Yani tıp barajı, mühendislik barajları var. 400 bin, 300 bin onu yapamadığın için giremeyebilirsin o bölümlere.
He.
Ama işte
2 seneliklere pat diye girersin.
bileyim. 2 seneliklere girersin.
Ya 4 yıllı da konuşuruz Eray'ım.
Yarrak girersin yazdı biri. Kanka ayıp ediyorsun ama ha.
Yo ya pilotajdan şeyden bahsediyorum. Özel
Hangi üniversite demiştim?
şeyler var, kurumlar var.
Bir tane daha vardı. Neydi o? Diğeri neydi?
Eray yurt dışında okuyabilirsin.
Kanka,
2,5-3 milyon falan.
Bir tane daha söyle.
Kadir Has'a bak, Kadir Has'a bak.
Özel eğitim alıp olur yani pilot.
Bireysel sürer.
Bireysel.
Abi okul sponsorluğu gelmez mi ya? Bu ne?
Kanka 2000 350 bin lira mesela burası. Tüm fakülteler.
Tamam tiyatro bölümü, ben tiyatrocuyum zaten.
Tamam, tiyatro 330 bin.
330 bin.
50 indirim yok mu?
Kanka influencer desek belki 50 çözeriz sana.
Bir hallederiz. Kanka okula her giden story atsan kabul müsün?
Eray bir şey diyeyim.
Kadir Has'ın da çok sikinde olur ya Eray.
Eray.
Eray. Eray.
Efendim?
Gel seni Kadir Has'a yazdıralım. Ben girip çıkabiliyorum oraya. Beraber girip çıkarız.
Arkadaşlar ben okul hayatımı burada noktalıyorum artık, yeter. Bitti benim için.
Eray sana bir şey diyeyim mi?
Yok diyemezsin, bitti.
Açık öğretim bile yazamıyorsun, sizin kafanı sikeyim kanka.
Harbiden mi?
<laughs>
Yemin ederim yazamıyorum. Maksimum 1,5 falan istiyor kanka.
Eray sen askerlik şubesi bakalım hadi.
1.6 falan.
Abicim ben askere mi gideceğim şimdi o zaman?
Kanka Hatay güzel bu arada.
Evet.
Hatay'ı tercih edebilirsin.
Eray şuna baksana bir. Link sende direkt açılacak mı? Şuna bakayım bir.
Eray. Bu giremediğin okullara bakıyoruz ya.
Bir dakika. Bu ne Ayberk?
Kanka Açık Öğretim Üniversitesi bu TYT'den alanlar hiçbirine giremiyorsun amına koyayım.
Kariyer.net.
Başarı sırası yap. Ama aşağı kadar 3 sayfa zaten ya.
Aşağı in biraz. Kanka aynen.
Yarra yedik.
2 milyon alan yer yok amına koyayım. Sosyal medya içinde 1.4.
Yarra büyük yedik.
Kanka bilgisayar operatörlüğüne girebilirsin galiba. O dolmamış.
Evet, dolmayanlara belki girebilirsin.
Belki.
Yapı ressamlığı.
Veya yapı ressamlığı <laughs> var.
Aa, yapı ressamlığı gir gir, ben bunu biliyorum, gir. Belgeseli vardı bir ara.
Yok ben şöyle söyleyeyim. O büyük ihtimalle sınavdaki hoca bana yani orada bir şey yaptı benim o sayfaya, anladın mı?
Koçun fiyatları ne?
Ha.
Ya olay bu, anladın mı yani? Bu büyük de orada.
Koç'unki 500 ya, 500 civarı falandı Koç'unki galiba.
Baksın siteden.
Koça baktı. Sabancı'ya baksana Eray.
Sabancı'nın fiyatlarına.
Gitmiyorum kardeşim, bıraktım ya okulu. Gitmeyeceğim. Okumayacağım.
Oğlum boğuyor sokarız lan. Eray boğuyor sokarız seni.
Sabancı Üniversitesi. Kaç TL?
2 dakika git konuş altındakilerle Eray. Bir sor ne kadar
Kaç TL?
Ne yapsın?
fiyatları.
Kapıyı mı zorlasın şimdi bu saatte, saat olmuş 9 amına koyayım.
Açıktır oğlum onlar da.
Lisans. Ona da lisansa bas oğlum.
Allah Allah.
Aynı doğru yere girmiştin.
Öyle mi? Ya sanki herkes üniversite okuyup çok o
Lisansa giremiyor. Lisansa giremiyor ki. Ön lisansa girebiliyor.
Ön lisans.
Ön lisans gireceksin sen.
sanki herkes çok şey de okuyan ya sanki. Yani gelmişler bana laf atıyorlar.
Eray milli sporcu bursu var.
Yurt ücretli. Ben yurda da giderim lan bu arada.
Ya siktir lan.
Milli sporcu bursu var bak.
Nerede?
Üçüncü, alttan üçüncü. Heh.
Abi yok yok, beni almıyorlar. Tamam abi ben istemiyorum ya.
Kanka gel bak ben
Kardeşim hiç sıkıntı değil. Sen
Bıraktım.